Hepinize merhaba, ben Doktor Aykut, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Fizyoloji Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesiyim. Aynı zamanda da e, fizyoloji uzmanı hekimim ve yaklaşık bir on yıldır da TUS D U S sektöründe fizyoloji, histoloji, embriyoloji eğitmenliği yapıyorum. Ve e, hepinizin de bildiği gibi aynı zamanda artık Dentomy'de fizyoloji hocanız ben olacağım. Dersleri beraber götüreceğiz, dersleri beraber işleyeceğiz, sorularımızı beraber çözeceğiz ve takıldığımız yerleri beraber üstesinden geleceğiz. Ama her şeyden önce size birazcık kitaplarımdan bahsetmek istiyorum. İlk olarak konu kitabımız. Bakın normalde e, fizyoloji, histoloji, embriyoloji textbookları ondan daha fazla textbook ve bunların hepsi TUS D U S müfredatına girmekte ve özellikle çıkan D U S sorularına baktığımızda e, şu ana kadar sorulan sorulara baktığımızda bazı textbooklara biraz daha ağırlık veriliyor, bazılarının daha az ağırlık veriliyor. Ama son yıllarda çıkan sorulara bazılarına da baktığımızda öyle kıyıda köşede kalmış, yani kıyıda köşede kalmış derken eskiden daha az kullanılan textbookların da birazcık gündeme geldiğini görüyoruz. Ve ben bunları da ele aldım ve ortalama şöyle baktığımızda ondan daha fazla textbook'u bir araya alıp sıkıştırıp toplamda iki yüz elli sayfalık bir kitap yazdım. Bunu da yazarken demin de söylediğim gibi çıkmış D U S sorularına önem verdim. Fakültede anlatılanlara önem verdim. Fakültedeki diğer fizyoloji hocalarımız e, diş hekimi öğrencilerimize neler anlatıyor, sınavlarında neler soruyorlar ve beraberinde hangi konulara önem veriyorlar. Çünkü bir hocanın her zaman için önem verdiği bazı noktalar var ve bunları aynı sınavlarında, komite sınavlarında, fakülte sınavlarında sorduğu gibi D U S sınavında da bunları sormayı seviyorlar. Çünkü hakim oldukları konular, yıllardır anlattıkları konular, bunların hepsini araştırdım. Ondan sonra her sene D U S sınavına tekrar tekrar bakıyor olsam da şöyle bir bütün sınavları tekrar gözden geçirdim ve eksik kalmış yerlere, kıyıda köşede kalmış yerlere ama yine de sorulması muhtemel yerleri de aldım ve hepsini bu kitap içerisine sığdırdım. O yüzden harika bir kitap oldu. Ve e, fizyoloji için hep şunu söylüyorum. Fizyoloji bir şekil olmadan çok zor öğrenilir. O yüzden mümkün olduğunca her yere şekiller doldurmaya çalıştım ki gözünüzün önüne mekanizmalar gelsin, gözünüzün önüne histolojik preparatlar gelsin, gözünüzün önüne hücreler gelsin ve beraberinde gözünüzün önüne en önemlisi embriyonik gelişimin aşamaları gelsin. Temelde baş boyun embriyolojisine ağırlık vererek bu kitabı yazdım embriyolojide. Çünkü bizim sınavda ee, daha çok ondan soru geliyor baş boyun embriyolojisine ve buna ağırlık verdim ve gene bol şekillerle bunu destekledim ki hani embriyoloji çünkü soyut bir ders, hani o oradan geliyor, o bunu oluşturuyor, o bunu yapıyor. Bunların hepsini gözünüz önüne gelsin istedim. İkinci yaptığım şey ise tablolar koymak oldu. Tabloları bol tablodan zenginleştirdim. Bazı tabloları sıfırdan kendim yaptım. Birkaç tane textbook'u bir araya getirerek iyice harmanlayın diye, tekrarınız kolay olsun diye. Bazı tabloları çeşitli textbook'ların önemli tablolar başlıkları altından aldım. Bunları revize ettim güncel bilgilerle, sınavdaki çıkabilen bilgilerle ve diğer bir, bir diğer yaptığım şey ise kitapta e, önemli bilgiler kutucukları koymak oldu. Yeri geliyor klinik bilgiler, yeri geliyor önemli bilgiler, yeri geliyor sınavda atlamamanız gereken bilgileri tekrar tekrar gözünüz önüne getirebilmek için her konunun altına, her bölüme önemli bilgi kutucukları koydum ki E, fizyoloji gündelik hayatta bağdaştırın, kendinizin bile başına gelebilecek hastalıklarla bağdaştırın, kendi klinik bilgilerinizle bağdaştırın ve diğer derslerle daha iyi bağdaştırın diye bu kutucukları da ekledim. Ve hepsini tekrar söylüyorum, iki yüz elli sayfa gibi küçük bir, e, çok da küçük sayılmaz ama on tane textbook'u düşünürseniz e, küçük bir e, alana sığdırdım ve hepsini size getirdim. Ve o yüzden de bence çok güzel bir kitap oldu. Umarım siz de aldıktan sonra beğeneceksiniz. Beğeneceğinize de eminim ben. Ee, artık derslerde görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.